Arkadaşlar, bugünkü göstereceğim vücut geliştirmede ilk önce şınavın değişik tarzlarını göstereceğim. O şınavda göğüs kasları, kol kaslarının nasıl güçlendiğini siz de anlayacaksınız. İlk önceki şınav tarzımız şu şekilde. Bacaklar kalkıp on beş tane bu şekilde çekiniz. Bunu yaptıktan sonra mide baklavalarımız çıksın diye şu şekilde de yapınız ayağınızı. Şu şekilde ve şu şekilde gelip ayağınızı şuradan şu şekilde yapın. Ve şu şekilde buradan da on beş tane bu şekilde yapın. Bunu da yaptıktan sonra bu şekilde normal şınav çekiniz. Ya normal değil. Elmas şeklinde. Elinizi şu şekilde yapın. Şöyle yere koyunuz. Koyduktan sonra çekebildiğiniz kadar çekiniz. Anlayacaksınız ki göğüs memelerinde çok ısınma olacak ve midenizde yanık gibi bir şey olacak. Ondan sonra mekikleriniz şu şekilde olacak. Ve bu mekiği yaptıktan sonra şöyle bir mekik yapacaksınız. Ve bu mekiği yaptıktan sonra da bacaklarınızı kaldırın. Dik yapabildiğiniz kadar yapın. Sonra şu şekilde yapın. Bacaklarınız güçlenir.
Sakin baba zika.
Ve sonra bu şekilde yapınız. Elinizi şu şekilde yapın. Yapınız. Ve şöyle açınız bacaklarınızı. Açıp kapatın. Bu bacak aralarını güçlendirir. Ve sonra iyi bir nefes alın. Dört kere şu şekilde nefes alın. Alıp alıp verin. Sonra da en önemlisi yumruk yaparak şınav çekiniz. Şu şekilde. İşte arkadaşlar, bugünkü konumuz budur. İşte bugünkü konumuz budur.